Çünkü bütçede para yok. Paramız yok. Türkiye vermezse, hibe etmezse Türkiye Cumhuriyeti'nden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hibe edilip kredi verilmezse biz çevre yolunda ışık mışık unutun onu. Unutun onu. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti'nin bu ülkeye para vermesi lazım. Bu ülkeye hibe yapması lazım. Bu ülkeye kredi vermesi lazım ki biz yollarda ölmeyelim. O zaman niye bakan diye bir olgu var orada? Bunu yönetmek için mi? Yok. Bunu trafik dairesi de yönetir. Bunu ne bileyim ben Ulaştırma Bakanlığı'ndaki müfettişinden tutun da çok yetkili etkili elemanlarımız var, ben biliyorum. O zaman bakan, başbakan, meclis, hatta milletvekili niye var ben onu anlamış değilim. Yani böyle devam edeceksek gerçekten anlamış değilim. Zaten ortada bakın açığı söyleyelim. 6 milyar 780 milyon Türk lirası açık bütçe açığı öngörülüyor. Hibe olarak bunun dışında tabii herhalde buna yani bu da içinde bütün gelirin içerisinde hesaplandı anladığımız kadarıyla. Yani o 7 milyar falan filanın 14 milyar bir rakam aktarılacak. Biz bu bütçenin içerisine bu yıl, yani 2024 yılı için Toprak Ürünleri Kurumu ve Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni dahil etmedik. Ama dahil etmediğimiz noktada bu yıl hükümet önüne bütçeyle de birlikte hem eğitimi hem de sağlığı aldı.